Merhaba arkadaşlar, 25 Şubat haftasında boğa ve yükselen boğa burçlarını konuşacağız. Hafta genelinde 19 Şubat'ta Başak Burcu'nda gerçekleşen Dolunay'ın etkilerinin hala aktif olduğunu hatırlatayım. Yani bizim için ne anlam ifade ediyor? Aslında aşk fırsatlarını gündeme getirecek diyebilirim. Çünkü Başak Burcu Dolunay'ı bizim aşk alanımızda gerçekleşti. Dolunay zaten hani mevcut görünmeyeni görünür yapan bir şey. Yani hani o ışığıyla hani oradaki konuya fokuslanan, onu aydınlatan, ortaya çıkartan bir etki gündeme getiriyor. Dolayısıyla hayatımızda birisi yoksa bir aşk fırsatına açıkçası hazır olmamızda fayda var diye düşünüyorum. Öte yandan tabii ki Ay Güneş'le karşıt pozisyonda, Güneş'in de sosyal çevre ve arkadaşlıklar ortamımızda olduğunu unutmayalım. Dolayısıyla hayatımızda birisi yoksa eğer sosyal çevremizden tanışacağımız birisiyle bir aşk gündemi söz konusu olabilir veya hayatımızda birisi varsa aşkımız ve sosyal çevremiz arasındaki ikilemi orta noktada buluşturmak yönünde bir etki çıkmasını bekleyebilirim. Yani ne aşkımıza fazla zaman harcamak ne arkadaşlarımıza fazla zaman harcamak gibi bir şey söz konusu olmamalı. İkisi arasındaki denge bulunmalı. Öte yandan aşkla meşkle işim olmaz diyen arkadaşlarımız için belki bir çocuk beklentisi varsa bence bu dolunay sürecinde güzel haberler söz konusu olabilir. Veya ortaya çıkartmak istediğimiz, parlatmak istediğimiz bir hobimiz vardır. Bununla ilgili güzel fırsatlar karşımıza gelir ve o hobimizi mükemmel bir hale getirmek. Çünkü Başak konseptinde mükemmelliyetçiliğe ulaşmak, o hobiyi böyle daha sanatsal aktivitelerle birleştirip parlatmak ve belki buradan kazanç elde etmek yönünde bir takım aktivitelere girmek adına güzel bir zamanda olduğumuzu söyleyelim. Hafta başında Güneş ve Mars arasında pozitif bir etkileşim var arkadaşlar. Mars bizim burcumuzda ilerliyor, Boğa burcunda. Güneş de bizim sosyal çevre ve arkadaşlıklar ortamımızda şu anda ilerliyor. Dolayısıyla bu süre zarfında sosyal çevremiz ve arkadaşlıklarımızdan talep gören bir duruma gelebiliriz. Yani etrafımızca fark edilmek, ışığımızın yansıması, hani haydi gel sen de bugün bizimle beraber dolaş, ertesi gün başka bir arkadaş grubu, hayır bizimle dolaş, iş yerinden arkadaşlar ya bize de uğrasana bizimle de beraber. Ya böyle bir hengame ve koşturmanın ortasında kalabiliriz ki bunun bizi rahatsız edeceğini çok zannetmiyorum. Gerçi hani sürekli böyle dışarılarda fink atmak çok hoşumuza gider mi boğa olarak? Belki evde ev organizasyonları yapmak belki daha hoşumuza gider. Belki öyle bir takım fırsatlar da çıkabilir. Değerlendirmek isteyebilirsiniz. Venüs 1 Mart'ta Kova burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. İlgili alan bizim kariyer alanımız. Venüs'ün bu alanda ilerleyecek olması muhteşem bir şey aslına bakarsanız. Dolayısıyla 27 Mart'a kadarki süreçte yetenek ve becerilerimizi daha ziyade kariyer konularıyla ilgili göstereceğimizi söyleyebilirim. Burada eğer ki bir işimiz yoksa yeni bir iş fırsatı karşımıza çıkabilir. Çalıştığımız yerde belki çok memnun olmayabiliriz. Bir takım haksızlıklara uğradığımızı, hak ettiğimizi kazanmadığımızı düşünebiliriz. Bununla ilgili belki karşımıza yeni fırsatlar çıkabilir. Veya yeni fırsat çıkmasa bile mevcut iş yerinde arzu ettiğimiz, beklediğimiz fırsatların karşımıza gelmesi durumu söz konusu olabilir. Belki patronla konuşmak veya yöneticilerle konuşmak bu aşamada fayda sağlayabilir, değerlendirmek isteyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi 27 Mart'a kadar zaten Venüs Kova burcunda kalacak. Bu süre zarfında kariyerle alakalı yeni iş görüşmeleri, yeni işe başlama durumları karşımıza gelebilir. Fakat burada kısa bir parantez açmak istiyorum, bir hatırlatma yapmak istiyorum. 6 Mart itibariyle Merkür geri hareketine başlayacak arkadaşlar. Gerçi bir sonraki haftanın gündemi olarak bunu uzun uzun konuşuruz ama şimdiden hatırlatmakta fayda görüyorum. Çünkü gölgeli günleri başladı. Merkür retrolarının olduğu süreçlerdeki Merkür de 6 Mart'tan 27 Mart'a kadar retro durumda. Yeni bir işe başlamak, mevcut olan düzeni değiştirmek, ticari anlaşmalar, sözleşmeler imzalamakla ilgili bir takım sıkıntı ve sorunlar ortaya çıkabilir. Bizim Merkür retrolarında iş değişikliği çok önermediğimiz bir konudur. Yani hani Venüs kariyer alanımızda ilerliyor. Evet doğru, çok güzel fırsatlar gelebilir. Evet. Ancak bunları değerlendirmeyi belki 27 Mart sonrasında bırakmak imkanımız varsa tabii ki daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Bunu da uyarmış olayım şimdiden. Kısaca haftayı özetlemem gerekirse Başak Dolunay'ı etkileri halen devam ediyor. Yani aşk konusunda harika fırsatlar var. Aşkla alakalı bir gündemi olmayan arkadaşlarımız çocuk sahibi olmakla ilgili bir plan varsa belki bununla ilgili güzel haberleri alabilirler. Halihazırda çocuk sahibi iseniz çocuğunuzun eğitimi veya onun gelişimiyle alakalı bir takım ek sorumlulukları ortaya koymak durumu söz konusu olabilir ki bu da iyi bir gelişme olabilir sizin adınıza. Öte yandan bir hobimiz varsa parlatmak istediğimiz, ortaya koymak istediğimiz bununla ilgili güzel fırsatlar gelebilir. Diğer bir etkileşim hafta başında hemen Güneş'le Mars arasında pozitif yönde gerçekleşiyor. Sosyal çevremizde oldukça popüler ve talep gören bir hale geleceğimiz kesin. Burada hani biraz daha etrafımızca fark edilmek bence bize çok iyi gelecek. En çok istediğimiz şeylerden bir tanesi olabilir. Venüs'ün Kova burcuna geçişi 1 Mart itibariyle 27 Mart'a kadarki süreçte ise yetenek ve becerilerimizi kariyer alanında sergileyeceğiz rahat bir şekilde. Burada beklediğimiz bir takım fırsatlar varsa bunların gelmesi ya da finansal bir takım beklentilerimiz varsa bunların gerçekleşmesi durumu söz konusu olabilir. Şimdiden hepinize harika bir hafta diliyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.